Çünkü ya ben mesela duruyorum ruhumda, mesela sevgi çok hoş bir şey. Sevmek, sevilmek çok güzel. Sanat güzel. Doğru söylemek çok güzel. Mesela yalan bunaltıyor beni, sıkıyor, rahatsız oluyorum. Mesela doğru söyleyen bir insan beni müthiş rahatlatıyor. Mesela her seferinde doğru konuşuyor adam. Ne şahane ya. Ya onunla konuşmak ne güzel. Ya asla yalan söylemiyor. Düşün bir insan var karşında. Asla yalan söylemiyor. Ya bir kere tam bir beyin kontağı kurabiliyorsun. Yani çok şahane bir şey. Yalan söyleyen adam nedir? Maske var adamda. Ya deliyle konuşur gibi ya. Yani adın ne diyorsun? Necmi diyor. Mesela asıl ismi mesela Abdullah oluyor falan, Necmi. E, nerede oturuyorsun diyor. Konya'da diyor. Bir kere Erzurum'da oturuyor. E kardeşim şimdi deliyle konuşur gibi yani. Ne kadar sıkıcı bir şey bu ya.
İnşallah evet hocam inşallah.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet.
Yani kabus gibi bir şey ya.
Evet.
<laughs> Çok ürkütücü.
İnşallah hocam.
E Allah doğru olmamızı istiyor.
İnşallah hocam.
Ne güzel.
Evet.
Bakın hepsinin üstüne ne istiyor bak Allah bize? Samimi olmamızı istiyor.
Maşallah.
Ya ne şahane bir şey samimi bir insan ya.
Evet.
O kadar güzel ki mesela samimi bir kadın çok büyük bir nimettir.
Evet hocam.
Helaliyse insanın. Ya şahane insan içi erir yani. Acayip güzel bir şey. Samimi ise. Ama samimi değilse istediği kadar güzel olsun. Bitti yani. Hiç et yığını gibi gelir. Samimi çok şahane bir şey. Allah da diyor ki bak ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Ancak samimi olan kullarım kurtulur. Bakın tek ölçü olarak vermiş Allah. Sa- sadece bu, başka bir ölçü yok. Ancak samimi olan kullarım kurtulur. Ya bir kere beyne gıda samimiyet. Acayip rahatlık verir. İnsanın sıkıntısını biliyor musun? Milletin perişan olmasının hep samimiyetsizliktir. Keyfinin kaçması hep samimiyetsizliktir. Mesela birisi konuşurken gıcık olmamızın nedeni nedir biliyor musun? Samimiyetsiz olmasıdır. Mesela iltifat ediyor, gıcık, samimiyetsiz. Mesela bir, sen ona iltifat edersin, bir karşı görüyor, samimiyetsiz. Soru soruyor, samimiyetsiz. Ama yapmacık işte insan gıcık oluyor o zaman. Ama samimi ise insanın ruhu acayip açılır. Yani gıda, mesela cennet herkes samimi. Doğru söylüyorlar. Orada diyor hiçbir fuzuli söz duymazsınız diyor Allah ayette.
İnşallah hocam. Evet.
E burada bu var. Yani samimiyetsizlikle karşılaşıyoruz.